Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu yeni premium sandık. Bu arada elinizde kaç tane premium sandık var arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım kimde ne kadar varmış görelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Bu arada bu hafta attığımız videolar bu şekilde. Bildirim gelmediyse arkadaşlar buradan videolara bakabilirsiniz. Şimdi bunları söyledikten sonra tabii premium sandık meselesine geçeceğiz. Premium sandıkta arkadaşlar normal şartlarda bildiğiniz üzere yani şu şekilde oluyor. Mesela diyelim normal şu an globaldeki PUBG Mobile 4.0 versiyonuna girdiğimizde sallıyorum herhangi bir silaha giriyoruz değil mi? Yani neye girelim mesela? Yani normal bir 7 seviye silahlardan hangisi var abi? Normal diyebileceğimiz. Bu kaç seviye? 5 seviye. 7 seviye. Mesela bu. Arkadaşlar mesela bu silahın neyi var abi? İnceleme hareketini geç. Bir dakika. Vurma efekti, süsleme. Vurma, süslemeyi geç. Yağma sandığı. Bunun şeyi yok mu? Aa. Neyse. Buradaki silahların arkadaşlar hepsini demiyorum. Bazılarında eklenti desenleri yok. Yani scope'dur, işte ne bileyim ekstra başka şeylerin desenleri olmuyor. Ama beta'da arkadaşlar ne oluyor abi? Eğer o silahta bir yenilenme olacaksa beta'da koyuyorlar genel itibariyle. Yani o da nasıl mesela sallıyorum. Güncelleme öncesinde arkadaşlar. Mesela şimdi burada 4.0 güncellemesi bu arada hala beta'da açık arkadaşlar. Buraya girdiğimizde bak biz bunlara tek tek baktığımızda mesela şu kan kokusuydu değil mi bu? M16A4'ün normal şartlarda 3.9 güncellemesinde arkadaşlar globalde girdiğinizde şu alt eklenti kısımları yoktu arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bunlar yoktu. İşte scope'tur, işte ne bileyim bu ayarları, buralara hani bunların desenleri yoktu. Ama 4.0 betasında arkadaşlar eklendi buraya. Tamam mı? Buraya eklendikten sonra da burayı kapatıyorum. Hemen buraya giriyoruz. En aşağı inelim abi. Arkadaş ne kadar silah gelmiş lan.
Bitmedi la. Hı. Buraya geldiğimizde dikkat edersiniz şu an eklentiler eklendi yeni güncellemeyle beraber. Premium sandığında da arkadaşlar genel itibariyle eklentili silahlar geliyor. Ve bu silah eklentiler yeni eklendiği için yani bizim düşüncemiz büyük bir ihtimalle premium sandıkta bu gelecek. Ha belki başka bir şey de gelebilir. Yani modu özel ne bileyim belki Scarlet olabilir. Belki yani hepinizin istediği birkaç tane de aslında şu olabilir mi? Yok, olmaz. Yani ne var? Bir tane daha bir AK var. Belki bu olabilir. Ama bunlarda hani yenilik yok. Ama PUBG Mobile biliyorsunuz geçenlerde bir AK'yi iki kere getirdi. Neydi o AK'nin adı? Bir şey AK'ydi. Bir dakika, hangisi? Onu biliyorsunuzdur. Bir dakika, görürsem şey yapacağım. Hangi? Ha mesela bunu iki kere getirdi. Yani onun gibi bir şey yaparlar mı? Veyahut da işte mesela bunu herkes istiyor. Olur mu? Bilmiyorum, bir ihtimal. Ama hani bizim, daha doğrusu benim düşüncem, bunun eklentileri 4.0'da geldiği için arkadaşlar büyük bir ihtimalle bence Premium'da bu gelecek. Premium'da hangi silah gelebilir? Ekstra. Hani yükseltilebilir de normal silah. Bana göre arkadaşlar çok fazla gelmeyen silahlardan biri gelebilir diye düşünüyorum. Yani oyunda hangi silahların desenleri çok az? Sallıyorum işte otomatiklerde ne var abi? Yani mesela FAMAS olabilir. İhtimal yüksek. Yakın temas silahı şeyi görmedim. FAMAS olabilir. Veyahut da çok fazla hani kullanılmayan silahlardan ya da deseni gelmeyen silahlardan neler var? Bir silah vardı. Onun adını unuttum bak. Envanterde şurada görebilirim aslında. Hafif. Burada mesela. Yani MP5K belki veyahut da şu JS9 olabilir. Ama sanki ben hani belki FAMAS olabilir. Üçünden biri olabilir diye düşünüyorum. Siz yorumlara yazın hangisi gelebilir diye arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan abi sürekli sandık nereden bulacağız diye soruyorsunuz. Hızlıca geç şunları da göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bilmeyenler varsa burayı izleyebilirler. Bilenler isterse izlemeyebilirler. Size kalmış. Sonradan şey yapmayın yani. Burada biliyorsunuz çağrıdan alabilirsiniz arkadaşlar. Premium parçacı. Burada da yani bunu çok rahat basabiliyorsunuz zaten. Yani kendi yan hesaplarınızla da bunu yapıp arkadaşlar olarak çağırıp alabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri ne var? Şurada RP Sandığında bonus pastan alabilirsiniz. Eğer bonus pas aldıysanız buralarda bir sürü premium parçacık mevcut arkadaşlar. Royal Pass'ın içinde var. Beleşlere de geçeceğiz birazdan. Şu sandık kısmında burada sona geldiğinizde RP sandığı açtığınızda da buradan da premium sandık parçacığı çıkarma şansınız var arkadaşlar. Ayrıyeten yine shop'a girdiğinizde shop kısımda hazineler kısmına geldiğinizde buradan da gümüş de alabilirsiniz. Abi gümüşüm yok falan diyorsanız da buradan da BP ile gümüş satın alabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da işte klan dükkanından buradan gümüş var mı burada gümüş? Burada gümüş yoktu herhalde. Klan dükkanında AG vardı. Şeyden alabilirsiniz. Sezon. Burada gümüş olması lazım büyük bir ihtimalle. Şöyle bakarsak. Aynen, ya da buradan da gümüş alabilirsiniz. Ayrıca şuradan da hedefinizden de hedefinizi tamamladığınızda arkadaşlar premium sandık beleşe getirebilirsiniz. Burada başka bir yerden alabileceğiniz bir yer var mıydı? Şu an aklıma şurası olabilir yine. Normal şuraya girersek eğer almadıysanız şöhret kısmına geldiğinizde şu başarımlar kısmında da arkadaşlar buraları geçmişsinizdir diye düşünüyorum ama geçmediyseniz hala 6000 5000 buralarda burada da yine 10 tane veriyor premium sandık. Buralardan da premium sandıklar alabilirsiniz arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü videomuzun genel manada konuları bunlar da elimden geldiğince premium sandıkla alakalı sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Ne zaman gelecek diye soruyorsunuz. Ayın 22'sinde gelecek arkadaşlar. Nasıl olabilir diye bunlardan da size videoda gördüğünüz gibi bahsettik. Yani orada öyle gözüktüğü için genelde değişen silahlar globalde de değişiyor. Globale gelince, normal güncelleme gelince de orada da büyük bir ihtimalle genelde premium sandığa ekleniyor gençler. Onu da söylemiş olayım. Ama yine de PUBG Mobile yine her şeyi yapabilir, yani değiştirebilir <laughs> biliyorsunuz bazen de öyle oluyor yani. Yorumlara, fikirlere yazın hangisinin gelmesini isterdiniz yine. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.